Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Tekrardan beraberiz. Burç yorumlarımıza. Hadi bakalım bu haftaki burç yorumlarımızda neler var neler yok görelim. Hep beraber enerjilerini okuyalım. Şimdi Koç burcuna başlıyoruz. Hadi bakalım koçların enerjisinde. Bu haftanın enerjisinde Koç burçlarında neler bekliyor? Koç burçları, elleriniz kollarınız birçok konuda bağlı kalmış. Bu hafta büyük ihtimalle anlaşamadığınız, zıtlaştığınız bazı durumlar olacak. Bu süredir anlaşamadığınız dediğim ya, zıtlaştığınız, duygu cimriliği yaptığınız kişiler var. Yani kendinizi belli etmek istemiyorsunuz. Bazı insanlardan <clears throat> soyutlamışsınız kendinizi. İşte bu konuda eliniz kolunuz bağlı hissettiğiniz bir durum olacak. Anladığım kadarıyla bu hafta enerjisinde bir ayrılış görünüyor. Siz bakalım enerjinizde. Çünkü burada size duygularını, maddiyatla ilgili ya da maneviyatla ilgili kendinize, size cimrilik yapan birileriyle ilgili anlaşamadığınızı, zıt fikirlerde olduğunuzu söyleyen ve sizin elinizi kolunuzu bağlayan bazı durumlarla ilgili öngöremediğiniz durum her neyse bu hafta büyük bir yıkım görünüyor. Bu hafta artık böyle çalışıp emek verdiğiniz her neyse bir iş yeri olabilir, ayrılış olabilir, bir başka hane olabilir ya da bir insan ya da bir arkadaş. Bu hafta anladığım kadarıyla gördüğüm sizin işin içinden çıkamadığınız bir durumla ilgili hayatınızda köklü bir bitiş görünüyor enerji olarak. İş de olabilir, bir işten ayrılış da olabilir. Bir de size maddi olarak sıkıntı çektiren ya da para cimriliği olan bir durumdan bahsediyor. Bakın kadersel bir süreciniz var buradaki enerjide. Bu kadersel sürecinizde bu yıkımın olması şartmış enerjide. Diyor ki çünkü çok emek vermişsiniz. Emek verdiğiniz bir şeyle ilgili bir bitiş görünüyor. Artık yapabilecek bir şey yok. Ben sırtımı dönüp gidiyorum dediğiniz bir durumla karşılaşacaksınız. Her ne konu elinizi kolunuzu bağlıyorsa. Evet, bu hafta korkacaksınız. Yeniliklere açılmak için bir korku enerjiniz olabilir ama bunu yine de öyle ya da böyle ben emek verdiğim her şeyi sırtımı bırakıyorum, dönüyorum. Bu da mecbur bırakmanız gereken kadersel bir bitiş görünüyor. Bu herkes için değişebilir. Dediğim gibi mevzular ve konular değişebilir. Ama köklü bir bitiş görünüyor enerjide. Bir hane, bir yuva, bir bitiş görünüyor ya da bir iş yeri. Bu haftanın enerjisinde Koç burçları sizin bu şekilde görünüyor. Hadi bakalım. Daha başka enerjilerde de neler gösterecek enerjilerde. Boğa burçları. Hadi bakalım boğa burçları. Enerjilerde bu haftanın enerjisiyle neler olacak boğa burçlarında? Boğa burçları bu hafta yapacağınız anlaşmalara, sözleşmelere dikkat edin ya da hayatınıza alacağınız. Burada bir konu var. Hane içerisinde toksik bir ilişki yaşıyorsunuz belli ki ya da ciddi bir birlikteliğiniz var. Bakın burada toksik bağımlılıklarınızdan bahsediyor. Dikkat edin. Toksik birileri var. Hane içerisinde anlaşamadığınız ya da ilişki içerisinde. Gördüğüm kadarıyla burada kendinizi haksızlığa uğradığınızı düşündüğünüz bir durum var. Çok bariz bir haneden bahsediyor. Yani evliliğinizle ilgili sıkıntı yaşama ihtimaliniz var. Dikkat edin, alkol olabilir. Daha başka bir bağımlılıklarından dolayı yanınızdaki kişinin onların verdiği zararlardan dolayı bir sıkıntı çekebilirsiniz. Maddi bir sıkıntı ya da haksızlığa uğrama ihtimaliniz var. Bakalım nedir bu durum?
Boğa burçlarının enerjisinde çok fazla ikilemlere düşeceksiniz. Bakın bu aralar nedir böyle? Bakın desteğin altında da. Arkadaşlar burada maddiyatla ilgili sıkıntılar bakın. Bu hafta çok keskin kararlar alacaksınız gibi görünüyor. Yeter be dediğiniz, artık istemiyorum, senden de bıktım, bu yaşadıklarımdan da bıktım deyip birilerinden tartışma ihtimaliniz var ve bu hane içerisinde olan birine benziyor. Ya da iş böyle bir mekandan bahsediyor. Burada köklü bir bitiş var. Anlaşamadığınız, zıtlaştığınız. Bakın üzerinizde negatif hani bir enerji, büyü, sihir olabilir. Her türlü bir şey var burada. Toksik durumlar var. Artık bu toksik durumlar bitecek gibi görünüyor. Bu hafta dediğim gibi bu enerjide çok fazla bir bitiş görünüyor. Bir hasta olma ihtimaliniz var, sıkıntı olma ihtimaliniz var. Dikkat edin kendinize boğa burçları. Hoş geldiniz ikizler. Hep beraber ikizlerin bu haftaki enerjilerine bakalım. Haydi bakalım. Bu haftanın İkizler Burcu bu haftanın enerjisiyle size ne bekliyor? Enerjilerine bakalım. Hızlı bir şekilde. İkizler Burcu, bu hafta tartıştığınız ya da kavga ettiğiniz bir yerle ilgili en sonunda bir karar alıp, yani anlaşamadığınız, belki de zihninizin kavgasıyla ilgili bir şeydir ya da birileriyle kavga ettiniz. Bununla ilgili artık umursamayacaksınız. Artık hayatınızda bir sıfırlanma istiyorsunuz. O her kimse hayatınızdan çıkartma kararı alacaksınız. Bu zamana kadar hep beklediğiniz, ötelediğiniz bir durumdu bu. Artık neyle ilgili ötelediyseniz kendi öz değerinize ve öz değerinize geleceksiniz ve uzaklaşacaksınız burada. Ve bir para. Bakın bir yerden bir para bekliyorsunuz, bir ortak ya da bir patrondan para beklentisi varsa evet, bir iş yerinden bir teklif, işiniz yoksa bir iş teklifi ya da bir tazminat alacaksınız. Burada güçlü birinden elinize bir yerden bir para bekliyor. Bir para gelişi var ve gördüğüm kadarıyla hayatınızda kendi bildiğini okuyan, herkese karşı kulaklarını kapatmış, ne olmuş ki herkes yaptı, bir ben yapsam ne olur diyen bir insan var burada. İnatçı, kendi bildiğini okuyan ve otoritesini üzerinizde sağlamaya çalışan bir insan var. Bu insanla ilgili bir kavganız var bu hafta. Eğer ki yaşamadıysanız bu haftanın enerjisi de. Çünkü burada diyor ki aslında onlar daha önceleri tartışıyordu, kavga ediyorlardı da artık bir bitiş zamanı bu hafta görünüyor. Her neyse bu kişi bununla ilgili bir bitiş. Bu iş yeri olabilir, bir patron olabilir, bir evlilik olabilir. Bakın canınız çok yandığı için çıkacaksınız ve öz değerinizde elinize bir para geçiyor ve maddi olarak toparlayacağınız bir hafta görünüyor. Bunun bir başlangıcı olacak bu hafta. İkizler Burcu, güzel bir haftanız olsun. Merhaba Yengeç Burçları, şimdi sizde. Hadi bakalım bu haftaki enerjilerinize bakalım mı? Bu haftanın Yengeç Burçları, anneyle ilgili bazı problemler olabilir. Ama annenizi dinleyin derim. Bir büyüğünüz var, size yön gösteriyor, yol gösteriyor. Dikkat edin, onu dinleyin derim. Zıtlaşmayın. Bakın burada bana şunu da söylüyor. Bazı sezgileriniz çok güçlü. Aslında Emek verdiğiniz bir durum var. Çok fazla emek vermişsiniz. Anne olabilirsiniz. Annelik içgüdünüz çok fazla bu hafta artabilir. Emek verdiğiniz bazı durumlarla, çünkü bazılarınız evli olduğu için yuvasıyla ilgili çok emek verdim diyeceksiniz ama hanenizle ilgili ikilemlere düşeceğiniz bazı durumlar var. Belli ki bir yerlerden uzaklaşma isteğiniz var. Belki bir tatile gideceksiniz ya da tamamen bir uzaklaşma. Çünkü burada ruhunuzun daraldığını görüyorum. Yani bir anneyle zıtlaşma var ama bir de annelik konusuyla ilgili, evliliğinizle ilgili bazı sıkıntılar çekme ihtimaliniz var. Neden evliliğinizle ilgili diyorum? Bakın aslında o sıkıntı haneyle ilgili anladığım kadarıyla. Çünkü burada ama merak etmeyin diyor. Bu haftanın enerjisinde güzel bir enerji görünüyor. Yengeç burçları hayatınıza bir yoksa bir girme ihtimali olan bir durum var. Ve burada gördüğüm kadarıyla eğer ki evliliğinizde devam edecekse eşinizle ilgili aranızı ısıtacağınız bir durum olacak. Uzaklaşamayacaksınız gibi görünüyor. Geri döndürecek çünkü eşiniz sizi. Hadi bakalım enerjilerimizde. Aslan burçları. Hoş geldiniz aslan burçları. Şimdi sizde. Haftalık burç yorumlarınızda bakalım sizde ne görünüyor? Peki. Kadersel bir süreç besliyor belki sizi. Aklınızdaki, hani böyle, çünkü aklınızda bir kişiler var. Geçmişle ilgili bir mevzu gündeme gelecek arkadaşlar. Neden mi? Geçmişte zamanında bir kavga ya da sorun yaşadığınız bir durum var. Maddesel, bu aile içerisinde bir mevzuya benziyor. Bir ailede bir miras ya da bir olayla ilgili bir para mı alamadınız? Burada gördüğüm kadarıyla elinize bu hafta parayla geçmesi, ya para geçecek ya da bununla ilgili bir anlaşma ya da bir istek isteyeceksiniz. Hakkımı ver dediğiniz aile içerisinde bir mevzudan dolayı zaten tartışıyorsunuz siz. Bu para elinize o şekilde gelecek ama dikkat edin derim. Çünkü burada arkanızdan çevrilen işler var. Siz de farkındasınız. Onun size neden gelmediğini, o paranın neden gelmediğini. Gördüğüm kadarıyla bir kadından kaynaklı ya da bir üçüncü kişiyle ilgili bir mevzudan dolayı elinize bir para geçmiyor. Arkadaşlar sizin bu hafta uzun süredir beklediğiniz o parayla ilgili hane içerisinde anlaşamadığınız durumla ilgili arkanızdan kim iş çeviriyorsa onun haberini duyacaksınız gibi görünüyor. Bir de bu geçmiş mevzusu kadersel süreçler tamamlanacak gibi görünüyor ve geçmişten birileri gelecek ya da geçmişle ilgili bir gündem tekrardan bir üçüncü kişi mi var mevzusu yeniden bu gündeme gelecek gibi görünüyor ortaya. Dikkat edin çünkü etrafınızda sizin canınızı yakmaya çalışan, hayatınıza eğer bir aklınızdaki kişi varsa onun hayatına girmeye çalışan birileri görünüyor. Bununla ilgili bir mevzu görünüyor burada. Dikkat edin derim. Hadi bakalım. Başak Burçları şimdi sizde. Hoş geldiniz Başak Burçları. Enerjilerinize bakalım, bu haftanın enerjisini sizleri ne bekliyor?
Güçleneceksiniz. Bir sözleşme, bir anlaşma. İş arayanlar için Başak Burçları, eğer bir iş arıyorsanız bir sözleşme yapma ihtimaliniz var. Bir iş teklifi gelecek sizin elinize. Öyle görünüyor ve bu iş teklifi sizi güçlendirecek. Siz zaten güçlüsünüz ama bu aralar birazcık sıkıntılı çekme ihtimaliniz var. Ama kendi özdeğerinizi biliyorsunuz ve size böyle ipleri eline vermiş olan biri girecek hayatınıza. Eğer ki yalnızsanız kendinizi bu kişinin yanında çok iyi hissedeceğiniz bir durum var. Size bir teklif var. Çünkü gelen kişi de güçlü. Böyle hani çok pasif birine benzemiyor. Hayatınızda kimse yoksa böyle güçlü biri teklifte bulunacak, güzel bir ilişki anlamında bir başlangıç var. Ve sözleşme olarak da iş konusunda da bir anlaşma görünüyor size Başak Burçları. Ama burada geçmişi geride bırakıyorsunuz. Üçüncü kişiler ya da üçüncü durumlar dolayısıyla sizin canınızı yakan bir durumla ilgili artık bu haftanın geçmişini tamamen silip uzaklaşacaksınız gibi görünüyor. O ikilemlerinizi bitireceksiniz arkadaşlar. Çünkü büyük bir aile tablosu içerisinde girme ihtimaliniz var. Bakın bir evlilik teklifi alabilirsiniz görünüyor. Geçmişi bıraktığınız an güzel bir iş teklifi alabilirsiniz gibi görünüyor. Ben şunu söylemek istiyorum. Burada belki aile içerisinde bir para mevzusu varsa, istediğiniz bir hakkınız varsa bu hakkınızla ilgili size güzel bir teklif var. Evet, bu ikilemler bitecek, o teklif gelecek. O parayı birazcık bu hafta sadece o anlaşmayı yaparsınız ama ileriki dönemlerde o parayı alacaksınız. Sadece bununla ilgili güzel bir konuşma geçecek. Bir para bekliyorsanız yani yakın zamanlarda bir para geçecek. Bunun güzel bir haberini bu hafta alacaksınız gibi görünüyor Başak Burçları. Hadi bakalım. Terazi burçları hoş geldiniz. Hep beraber enerjimize bakalım bu hafta bizleri neler bekliyor. Terazi burçlarının enerjilerinde. Terazi burçları bu hafta akıl aldığınız bir insanlar var. Gidip akıl alacağınız nedir bu? Bakın. Terazi burçları bu hafta üçüncü kişi ya da üçüncü durum, her neyse iş olabilir, başkası olabilir. Bununla ilgili hep ötelendiğiniz bir durum olmuş. Bekletilmişsiniz. O olsun bu olsun diye hep zaman kaybı olmuş sizin. Bu üçüncü kişi yüzünden canınız yandığını söylüyor. Emek verdiğiniz bir durumla ilgili. Bu yüzden emek verdiğiniz durum üçüncü kişiler yüzünden bir sıkıntıya ve sekteye uğradığını söylüyor. Neden? Çünkü toksik bir durum. Bakın bu haftanın enerjisinde gördüğüm kadarıyla toksik bir durum gündeme gelecek. Neyle ilgili? Eğer ki hayatınızda bir üçüncü kişiyle ilgili mevzu sıkıntınız varsa bununla ilgili birileri gelip sizden özür dileyebilir, af dileyebilir. Çünkü belli ki bu kişiye engel koymuşsunuz. O engeli kaldırmanız için ya da sizin onun hayatına tekrardan girmeniz için ilişki konusunda bir adım atacak biri. Ama bu eğer ki işle ilgiliyse gördüğüm kadarıyla bu işle ilgili emek verdiğiniz bir yerle tekrardan bir adım girebilir. Tekrardan aynı işe girme ihtimaliniz var. Tekrardan, çünkü nasıl olsa ben buraya emek verdim. Tekrardan girebilirim. Çünkü burada kestirip atmışsınız. Üçüncü kişiler yüzünden canınız yanmış, sıkıntı çekmişsiniz gibi görünüyor. Ama burada gördüğüm kadarıyla birilerinden akıl alacaksınız ya da birileri babanız olabilir, baba olan biri, babacan olabilir. Hani burada gördüğüm kadarıyla akıl aldığınız, ne yapayım, nasıl bana yol göster dediğiniz bir adama ya da bir insana gidip akıl alacaksınız ve anladığım kadarıyla burada kadersel bir süreçte enerjileriniz değişecek.
Çünkü burada sizden geçmişten gelen özür dileyen biri var. Bir de güzel bir tekrardan aynı işe girme ihtimaliniz görünüyor. Hadi bakalım akrep burçları. Bu haftanın enerjisiyle sizleri neler bekliyor bakalım mı? Hadi bakalım enerjilere. Akrep burçlarının bu haftaki enerjilerinde neler var? Çok sert enerjiler var. Zıtlaşmışsınız. Akrep burçları, ilahi adalet mi bekliyorsunuz? İlahi adalet için. Üçüncü kişiler yüzünden ilahi adalet. Bakın aklınızda çok bariz burada üçüncü kişiler yüzünden ilahi adalet beklediğiniz bir süreç var. Bakın eğer ki mahkemelik bir süreciniz var ki burada mahkemelik bir kıyamet bize mahkemeden bahseder. Bir mahkemelik bir durumunuz var belli ki. Üçüncü kişiler yüzünden bir canınız yanmış ve mahkemeye gitmişsiniz. Ya da üçüncü durum yüzünden. Ama burada gördüğüm kadarıyla içsel bir muhakeme yaptığınız bir süreç olacak. Ben üçüncü kişiler yüzünden canım yandı ve bu yüzden mahkemelik bir duruma geldim dediğiniz bu hafta bakın ilahi adalet belli ki çok bariz bir mahkeme sürecinizle ilgili bir haber gelecek bu hafta. Mahkemeniz varsa bununla ilgili ne olacak diyorum, bir anlaşma görünüyor. Bu hafta mahkemeyle ilgili bir anlaşma yapma ihtimaliniz var. Çünkü anladığım kadarıyla burada zıtlaşacaksınız çünkü. Daha önce bir zıtlaşmışsınız, ters gitmişsiniz ama birden de artık ne oluyor? İçsel muhakemenizi yapacaksınız. Gel tamam, ben bu teklifi kabul ediyorum. Bu mahkemelik süreçle ilgili bir an önce bu haber geldi. Seninle anlaşalım, bitsin, gitsin. Çünkü para konusunda cimri olan birinden bahsediyor burada. Kendini belli etmeyen, böyle sadece kendinle ilgilenen, sadece kendinle uğraşan bir insan var. Maddi olarak da cimrilik yaptığını söyleyebilirim. Bu yüzden de bir anlaşma yapacaksınız mahkemelik sürecinizle ilgili. Bu haftanın enerjisine. Çünkü belli ki bir hane bu. Evet, akrep burçlarının enerjisine baktık. Haydi bakalım yay burçları. Şimdi sizde. Haydi bakalım yay burçlarının enerjisinde, bu haftanın enerjisinde neler var? Yay burçları, güzel bir teklif alacaksınız gibi görünüyor. Yurt dışı ile ilgili bir iş yapıyorsanız yabancılarla ilgili, bununla ilgili bir teklif alabilirsiniz. Ama şunu söyleyeyim, dikkat edin burada. Burada size olan olduğu gibi göstermeyecekler enerjide nedir? Bakın. Burada bir teklif gelebilir. Hayatınıza biri girebilir. Bu insanla ilgili dikkat edin diyorum. Çünkü bu insanın hayatında birilerinin olma ihtimali var. Saklı bir şekilde doğru söylemeyecek bu kişi. Hayatınıza birileri girerse yalan söyleme ihtimali var. Bir eşeleyin bakalım ne olacak. Çünkü buradaki kişi sizin kadersel olarak bir sınavınız olacak gibi görünüyor. Bakın çünkü ikilemleri düşürecek bu kişi. Hayatınıza bir ilişki konusundan bahsediyorum. Dikkat edin. Çünkü yalanlarla geliyor. Ama onun dışında eğer ki yabancı bir iş var ilgili ortaklık yapacaksınız. Dikkat edin. Çünkü bu ortaklıkta size sıkıntı ve sekteye uğratacak. Bu hafta atacağınız imzalara dikkat edin. Yani <clears throat> verdiğiniz kararlarda size zarara uğratacak gibi görünüyor. Yabancılarla ilgili bazı durumlar var. Dikkat edin. Belki de onlarla ilgili bir işbirliği yapacaksınız ya da yabancı insanlarla. Çünkü sizin burada öfkeli görüyorum. Bir şeylere çok kızacaksınız. O yüzden diyorum dikkat edin bu öfke enerjinize. Bir şeyleri yakıp yıkabilirsiniz. Çünkü sizin arkanızdan çevrilen işleri göreceksiniz gibi görünüyor. Ama eğer ki bunları yapmazsanız, çünkü siz bir yerden uzaklaşacaksınız. Buradaki enerji de diyor ki Şeyleri, yay burçları. Buradan siz bir yerden uzaklaştığınızda her şey yoluna girecek. Belli ki buradan bir uzaklaşma enerjisi var. Nereden mi uzaklaşacaksınız? Bakın dikkat edin, iş teklifinizi bırakın görünüyor enerjide. Burada bir zarara uğrama ihtimaliniz var. Bu yüzden de eğer o işi kabul etmezseniz sizin hayrınıza olacak diyor enerjiler. Yay burçları, her şey hakkınızda hayırlısı olsun ama dikkat edin, olur mu? Geldik Oğlak burçlarına. Hoş geldiniz Oğlak burçları. Enerjimize bakalım. Hadi bu haftalık enerjimizde sizleri ne bekliyor? Oğlak burçları, birazcık sizler de bir şeylere kulak kabartmışsınız. Nedir? Oğlak burçları. Etraftan bazı dedikodular duyacaksınız gibi görünüyor. Sizin kulağınıza bazı kulağınızı kabarttığınız şeyler var. O duyduğunuz her neyse sizi ikileme düşürecek. İki konu arasında çok keskin bir karar alacaksınız bu hafta görünüyor. Aldığınız şey neyse, duyduğunuz şey, neden keskin karar alacaktı bu hafta diyorum Oğlak burçları? Çünkü canınız çok yanacak gibi görünüyor. Yani üzüldüğünüz, canınızın yandığı şeyin üzerine biraz daha gideceksiniz. Bilgi toplayacaksınız gibi görünüyor. Gördüğünüz şey sizin canınızı yakacak gibi görünüyor ki burada bir bitiş. Artık tamamen kafadan ya da hayatınızdan çıkartıp karar alacağınız bir durum var. Bakın bu gönül işinden de ilgili olabilir. Hayatınızda sevdiğiniz bir insandan bahsediyor. Emek verdiğiniz bir insanı hayatınızdan tamamen duyduğunuz şeyle ilgili bitireceksiniz gibi görünüyor. Ama buradaki hayat, burada diyor ki burada korkularınız var. Aslında sezgileriniz güçlü. Yalnız hayatınızdaki kişiyle bir tartışma ya da kavga etme ihtimaliniz görünüyor. Çünkü bu kişiyle ilgili sıfırdan bir başlangıç yaşamak istiyorsunuz aslında. Bu kişiyi bırakıyorsunuz, hayatınızda bir ilişkiyi bitirecek. Kendinizi hayatınızda sıfırdan bir başlangıcınız var. Çünkü ileride sizin elinize maddi gücü olan yerinde biri var ve bunu kabul edip etmeme konusunda böyle bir kararsız kalacaksınız, korkacaksınız gibi görünüyor. Dikkat edin çünkü burada bir ilişki bitecek gibi görünüyor. Bu sadece ilişki olmayabilir, bir iş olabilir, bir durum olabilir. Buradaki enerjide emek verdiğiniz, çok sevdiğiniz, sizin de değer verdiğiniz, size de değer verilen bir şeyi tamamen bırakıyorsunuz. Neden bıraktığınızı söylediğimde de canınız yanarak bırakıyorsunuz. Bu sizin için de kolay olmayacak ama artık arkanızdan çevrilen işleri ve yalanları duyduğunuzda bir an önce bitirmek isteyeceksiniz gibi görünüyor. Ve buradaki gördüğüm kadarıyla bu aklınızdaki kişinin bir baba olma ihtimali var ya da çok olgun bir insana benziyor. Bir anne de olabilir ama burada annelikten enerjisinden çok buradaki bazı içsel muhakemenizi yapacaksınız gibi görünüyor. Yani doğru karar almak için birinin yanına gidip danışacaksınız gibi görünüyor. Hadi bakalım. Kova burçları, hoş geldiniz. Şimdi sizin haftalık enerjinize bakalım. Neler göreceğiz enerjide. Kova burçlarının bu haftaki enerjilerinde Bir seyahat görünüyor. Eğer ki bir yola gidip geleceksiniz, bir yol yapabilirsiniz bu aralar. Bu haftanın enerjisinde bir bitiş, bir kayıp var. Bakın arkadaşlar, burada çok çalışmak zorunda kaldığınız bir iş olacak ama artık bu hafta anladığım kadarıyla işle ilgili yorgunluklar görmeye başlayacaksınız. Bir sıkıntılı çekme, size vaat edilen bazı durumlarla ilgili bir türlü önünüzü göremediğiniz bir şeyi kafanıza çok fazla taktığınız, her neyse uykularınızı da kaçırdığınız, mutsuz olduğunuz bir durumla ilgili böyle uzakta bir haber, bir şey olsa da ben bu durumdan çıkabilsem. Aslında bulunduğunuz mevcut konumu rahatsızsınız, mutsuzsunuz. Gördüğüm kadarıyla biraz daha içsel muhakeme yapacaksınız. Bir para gelişi var, ufak bir para gelişi. Bu gördüğüm şeyde, enerjide böyle işle ilgili bir sıkıntı çekme ihtimaliniz var. Bir para gelişi var ama beklediğinizin miktarında çok az bir para gelişi var. Bununla ilgili bir karar alacaksınız. Bu işle olabilir, bir ilişki olabilir. Ve burada sizinle ilgili dikkat edin. Çevrenizde hani doğru olmayan, size dürüst olmayan insanlarla ilgili bazı konular duyabilirsiniz. Aslında farkındasınız ve bu kişilerle ilgili bazı süreçleri beklenti içerisinde bırakmışsınız. Bir askıya alalım bakalım, görelim bakalım tam olarak altında ne var deyip de gözetlediğiniz, tam böyle aydınlanmaya çalıştığınız bir durumla ilgili tamamen aydınlanıyorsunuz <laughs> belli ki. Neden mi? O kişilerle ilgili, durumla ilgili aydınlandığınız an birden bırakacaksınız. Zaten farkındaydınız ama tam doneyi bulduğunda artık her şeyleri rayına oturttuğunda diyorsunuz ki bitti. Ve bana buradaki enerjide de başka bir yerden teklif var. Siz bir yeri bitiriyor, başka bir yerden teklif alıyorsunuz. Bakın bu ilişki olabilir, aşk olabilir ama burada bir aşk teklifi var. Bir işi bırakıyorsunuz ama bir aşk da yeni bir aşk kapısı da çalacak gibi görünüyor. Burada emek verdiğiniz bir işi bırakıyorsunuz. Emek verdiğiniz bir aşkı da. Çünkü gördüğüm mevzuda buradaki enerjide kendi özdeğerinizde olan bir siz varsınız. Sizin kıymetinizi bilinmediğini söylüyor burada enerjiler. Ama burada sizin kıymetinizi bilecek bir aşk kapıda, bir de olası süreçte bir işten ayrılma ihtimaliniz var ama bu haftanın enerjisinde bunların artık merdivenleri, yani bitişlerinin o sarsıntıcı şeylerini yaşama ihtimaliniz var. Hadi bakalım. Hayırlısı olsun. Balık burçları. Hoş geldiniz balık burçları. Bu haftanın enerjisine bakalım mı burçlarınızda neler çıkacak bu haftanın enerjisinde? Hadi bakalım balık burçları. Size bir teklif gelecek bu hafta. Bir iş teklifi ya da güçlü bir insandan gel şu işi halledelim, benimle çalış ya da bir şeyler yapalım. Ama bu kişiyle ilgili bir ikilemleriniz görünüyor. Kararsız kalacağınız bir ikilemleriniz var. Bir an önce kestirip atma. İki kişi mi arasında kalacaksınız? İki mevzu arasında, iki güçlü insan arasında kalabilirsiniz. Bakın çok fazla bariz bir şekilde iki konu ya da iki mevzu ama iki tane güçlü bir patron ya da bir ilişki görünüyor.
Burada iki kişinin arasında ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Aslında karar vermeye çalışacağınız bu hafta gördüğüm kadarıyla korkacaksınız. Aslında sanki sizin hayatınızda mevcut biri var gördüğüm kadarıyla ama burada toksik bir durum var. Birileri sizin etrafınızda dolaşan, sizden ilgi göstermenizi bekleyen, alaka göstermenizi bekleyen birileri adım atsam mı atmasam mı diye bir platonik ya da etrafınızda dolanan birileri size adım atacak ve bu kişi güçlü birine benziyor. Ve burada kadersel sürecinizin içerisinde olan, olması gerektiği için olacak biri var ve burada da bir aşk. Bu bariz bir aşk geliyor. Ama hayatınızda biri varsa başka biri daha var. Kafanızı karıştıracak bu yüzden de görünüyor. Yani hoşlandığınız, sizden hoşlanan ve sizi böyle isteyen bir insan var ama burada daha önce bu kişiyi ya reddettiniz ya reddedeceksiniz gibi görünüyor. Bu kişi adım atsa bile, size karşı duyguları olsa bile buradan adım at şey var. Size kestirip atıyor. Belli ki bu çevrenizde, arkadaş ortamınızdan birileri sizden hoşlanıyor. Ya da beraber bir toplu arkadaş ortamınızda tanıdığınız bir insanlar ama kabul etmeyeceksiniz gibi görünüyor. Bu haftanın enerjisinde gördüğüm kadarıyla kendini belli edecek birileri çıkıyor. Birilerinin özellikle inat, kendi duygularını içine kapatan bir insandan bahsediyor. Hakkınızda hayırlısı olsun bakalım. Balık burçları, güzel bir enerji, en azından güzel bir aşk girecek sizin hayatınıza. Çünkü burada kutlama yaşayacaksınız. Belki doğum günü partisi, belki bir eğlence, belki bir düğün. Bu kişi sizi buralarda görme ihtimali var. Kalabalık bir ortamda. Duygularını belli edemiyor ama edecek gibi görünüyor. Size de bir teklif var ama siz bu teklifi kabul etmeyeceksiniz bu hafta gibi görünüyor. Hayırlısı olsun bakalım balık burçları. Haftaya görüşmek üzere. Bundan sonraki süreçte bakalım haftalarımızda neler olacak burçlarımızda. Hadi bakalım görüşürüz. Hoşça kalın.